Mones. Enfes oynadı. Bitirebilir mi?
Gömçür şuradan bir. Aferin oğlum.
Müthiş bir... Tüm izleyenlerimize hoş geldin diyerek ve bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimizi ileterek yayına başlıyoruz.
Neyse yapalım. Altı uğraştırmasın yani.
Gördüğünüz üzere her şey hazır. Hangi tarafta olursanız olun, eğlenceli geçmesini umut ettiğimiz bir mücadele bizi bekliyor.
Hadi bakalım.
Seslerin ve renklerin büyüleyici tablosunda heyecan gittikçe yükseliyor.
Koş Gullit, koş Gullit, koş, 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 koş. Ee, evet. Bravo.
Milano'da beklentiler yüksek. O meşhur mavi siyah formayı giymiş efsanevi futbolcunun adını taşıyan statta, Giuseppe Meazza Stadyumunda heyecan dorukta.
At şu topu artık be.
Mükemmel bir manzara. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. İşte şans.
Hadi lan.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Eto'o çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Afiyet o.
Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Ronaldinho, Lucho.
Çok yükseklerden bir kafa.
Gullit. Ya.
İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele.
Pas.
Söz konusu Roberto Baggio olunca taktik analizi anlamsız kalıyor bence.
Evet, has, doğrudan, duru bir isim olmasına rağmen karşılaştığı herkese güven aşılıyor. Diğerlerinden farklı bir tutku, zihniyet ve ruhla oynuyor.
Şöyle ortaya doğru gönderdim.
Ondan sonra birçok büyük isim görmüş olsak da İtalyan futbolunun gerçek prensi hala o.
Gullit. Ya offside'miş.
Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Ronaldinho. Yes.
Eto'o.
Ronaldinho.
Bu da güzel gitme.
Bellingham.
Ya Bellingham ne?
En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Evet, maça daha gayretli ve arzulu başladıklarını söylemek mümkün.
Şimdi Messi'ye doğru.
Bellingham. Yakında arkadaşı var mı? Gerçi ihtiyacı olmayabilir.
Hadi oğlum.
Sorunsuz uzaklaştırdı.
Top bırakmadı. Hadi oğlum.
Bellingham. Güzel müdahale.
Hadi. Ya bir tepki ver artık.
Zamanlaması çok iyi. Nedved. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Ya Allah'ım yarabbim.
Sol kanada oynadı.
Nasıl koydu lan?
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Hadi lan bir ayak koy lan. Hadi Gullit.
Kontratak şansları var.
Hadi Gullit baba. Hadi. Savaş, mücadele ver.
Eto'o. Ronaldinho. Ve şut! Topa doğru arkası gelecek mi?
Ya Allah'ım.
Top boşta.
Kapatıyor.
Bakalım ilk kim yetişecek? Ve iyi bir müdahale geldi. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Vieira.
Gol. Gol değil mi?
Inter topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer
Gullit.
Gol! Kayserispor golü attı.
pas çok iyiydi. <laughs> Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
Kayserispor öne geçiyor.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Orayı boş bıraktık, orayı boş bıraktık, orayı boş bıraktık.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Güzel sıçradı.
Yapma, orayı boş bıraktık. Ya otomatik presin hataları.
Kusursuz bir gol. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Pres yapınca böyle görmüyor.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Büyük hata yaptık ya. Büyük hata yaptık.
İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Eto'o. Kayserispor paslarla ilerlemeyi deniyor. Adriano. Nedved mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı.
Hadi.
Şimdi Adriano. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Bu kanada oynuyor. Dikkat et.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Gullit. Bellingham.
Biraz.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Lan nereye attın?
Maldini. Gullit. Koşan arkadaşına doğru rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Gerard Pique topu uzaklaştırıyor. Şut şansı. Pedri. Nedved.
Ci sarà un minuto di recupero.
Kvaratskhelia.
Neredesin?
Kvaratskhelia fırsat peşinde.
Ya ödeyeceğiz ya. Şimdi arkada gelecek.
Kvaratskhelia. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Ve ilk devre tamamlandı. Kayserispor hem skor hem oyun olarak eşit bir karşılaşmanın ardından soyunma odasına
Çok kötü hata yaptık orada
Ricordiamo
gidiyor.
ya.
che si prevede traffico intenso nei dintorni dello stadio dopo la partita.
Hem hücum hem savunma yönünden iyi çalışmış iki takımın mücadelesinde
Siate prudenti.
Olivier bu tarafa çekecek büyük ihtimalle.
eşitlik hakim. Bardağın yarısı dolu, yarısı boş.
Ben şöyle değiştireyim.
Skor bir bir. Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da birer gol bulmayı başardı.
Evet, öyle mi? Hemen geçti. Burası toparlarız.
Evet, devam ediyoruz.
Ya.
Kayserispor bugün benim için günün takımıydı. Yani skor pek öyle görünmüyor ama ilk kırk beş dakikadaki gibi oynarlarsa işlerin yoluna gireceğinden eminim.
Hadi be.
Kvaratskhelia.
Hadi hadi. Al artık şu topu be kardeşim.
Kvaratskhelia. Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Kvaratskhelia kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Ya Messi'yi niye açıyorsun? Orada Gullit'i atıyoruz. Biz Messi'yi atıyorsun.
Kvaratskhelia. Nedved.
Yapma.
Maldini topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Messi. Kayserispor kontratak yapabilir. Messi kabahatinin farkında gibi.
Ya Messi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Uyuma be kardeşim ya.
Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Baggio. Pedri.
Ya
İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Topu rakibe verdi.
şaka gibi ya. Bekliyor bir de ya. Bekliyor bir de ya.
Messi. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Eto'o. Şut mu geliyor? İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele.
Ya bir topu da alalım be kardeşim. Hadi be.
Öyle de olması gerekiyor.
Hadi bas. At şuradan. Ya senin atacağım.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
O nasıl bir bacaksızlık? Ronaldinho yakışmıyor ya.
Pedri.
L'affluenza di quest'oggi è di ottantamilatrecentoquattordici spettatori.
Baggio aldı topu. Geçmeyi başardı. Olise kötü yakalanıyor. Karar faul.
O nasıl bir pas ya? Düzgün atsana be kardeşim şu pası ya. Yine momentuma mı yenik düştük? Ne olduk anlamadım ki ya.
Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Hakimi. Güzel okudu.
O neydi ya?
Nedved.
Yandık anasını satayım. Yandık anasını satayım.
Olise. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Sık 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 sık.
Messi ezeli rakibiyle karşı karşıya.
Senin ben.
Kvaratskhelia. Futbolla alakası olmayanların bile tanıdığı bir isim. Evet, yakalaması zor bir top oldu.
Şimdi oraya biraz pas.
Eto'o topun peşini bırakmıyor.
Fernandes.
Eto'o.
Messi atsan ölürsün değil mi oğlum?
Olise. Baggio. Kvaratskhelia. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Ronaldinho. Şahane bir müdahale.
Hadi be oğlum.
Alexander Arnold.
Bellingham. Messi kurtulmayı başardı. Messi!
Ya of be. Birine de çarpma ya.
Kendine güveni tam.
Messi gerçekten de inanılmaz bir yeteneğe sahip. İzlerken insanın kalbini kıpır kıpır yapıyor.
Bir yapalım. seksen dört. Oraya senin olacak. Bilmeden geçti. Bilmeden geçti.
Sostituzione per l'Inter. Numero diciassette, numero quattordici.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Lasciano il campo per il numero ventidue, il numero undici.
Ve top uzaklarda.
Attenzione, un cambio.
Pirlo. Nefis bir müdahale. Daha iyi paslar gördük.
Lan oğlum.
Maçın kalan son on beş dakikası. Rafinha kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar.
Hadi oğlum biriniz gelin lan topa lan.
Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Inter isabetli paslar yapmayı başardı.
Gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz belli.
Geliyor.
O kadar çok top geçiyor ki.
Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Çok yazık oldu. O kadar güzel hazırlanılmıştı ki.
Ya alsana. Al.
Savunmayı resmen saf dışı bıraktılar.
Topu almıyor ya.
Tekrarı izlerken canlar sıkılacak.
Manyak mıdır nedir ya?
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Çok güzel okudu.
Ya vay arkadaş ya. Alıyoruz alıyoruz.
Hala her şey olabilir.
Sekiyor gidiyor ona ya.
Bir fırsata, bir hataya bakar.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor.
Hadi oğlum.
Kontra atağı başlatabilecek mi? Olmadı. Topu kaptırıyor.
Ya senin ben atacağın yere. Ya Allah Allah tepki versene ya.
Mbappe
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
At şuraya. Tekrar geri at. Allah'ım ya Rabbim.
müdahale edip rakibinden topu kapıyor.
Oyuncular ayaksız gibi oynuyorlar aynı ya.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Hedefini bulamadı.
Tehlikeli anlar. Büyük şans. Evet, topu kim alıyor?
Şevşenko işte bu kadar.
Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor.
Allah.
Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
<laughs> Şansa bak.
Futbol basit bir oyun. Golcünün görevi boşluk bulmak.
Gol!
Az önce de tam olarak bunu yaptı.
Numero sette.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Güzel.
Kayserispor öyle ya da böyle galibiyete ulaştı. Oldukça zorlu bir mücadele oldu ama kazanmayı başardılar.
Arkadaş hak ettik zaten ya. Bir türlü pozisyonlar giremiyoruz anasını satayım.
Gullit maçın adamı ödülünü alıyor.
Signore e signori, facciamo...
Bu kimse için